Merhaba, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda standart yasal sorumluluk metnimizi görüyorsunuz. Bu metnin tamamını okuduktan sonra videomuza geçebilirsiniz. Özetleyecek olursak, burada herhangi bir al sat tavsiyesi vermiyoruz. Söyleyeceklerimiz yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bizim videolarımıza dayanarak yapacağınız alım ve satım işlemlerinden doğabilecek olan zararlardan dolayı da bir sorumluluk kabul etmiyoruz diyelim ve hissemize geçelim. Hissemizin adı Froto kodlu Ford Otosan hissesi. Bu hisseyi zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Muhtemelen arayıp da Froto kelimesini yazdınız ve bizi buldunuz. İzleyenlerin çoğu abone olmayan arkadaşlar. Bu arkadaşların abone ol butonuna da tıklamasını ben rica ediyorum. Şimdi Froto hakkında biz daha önce birçok kez video çektik, paylaşımlarda bulunduk. Söylenebilecekler söylendi. Geriye ne kaldı? Geriye sadece ve sadece şu görmüş olduğunuz mavi çizgi kaldı. Bu çizgiyi herkes çekebilir. Sonuçta daha önce düşen bir trend yapısı vardı. Şimdi de yükselen bir trend yapısı. Bu çizgiyi çektiğimiz zaman ne görüyoruz? 1, 2, 3, 4 tane tabana değmiş mum çubuğundan geçiyor bu çizgimiz ve bu çizgimizin son bulunduğu noktada ne var ona bakalım. 3 gün önce hissemiz bu çizgiye ayağını değmiş ve bir sonraki gün yükselişe geçmiş, yani dün. Tekrar zaten 3 gün önce, yani 11. ayın 20'sinde buraya değdikten sonra biz bu çizginin altına düşmesini beklemiyorduk ve düşmedi de. Bir sonraki gün yükselmesi mantıken grafik yapısı itibarınca beklenir. Yani bu grafik yapısına göre zaten hissemizin bugün de yukarıya doğru gitmesi bekleniliyordu. Şu anda kıpkırmızı duruyor. Niye böyle diyeceksiniz? Bir sıkıntı var mı? Yok. Çünkü niye yok? Bir önceki günün zirvesi 1006 TL iymiş. Bugünün zirvesi ise 1008 TL. Yani aslında bugünün zirvesinde biz dünü aşmışız ve bizim yükseliş trendimiz aslında bozulmamış, devam ediyor. Ne zaman bozulur? İşte bu mavi çizginin altına inerse bozulur. O da ne oluyor? 985 seviyesinin altına düştüğü zaman sıkıntılı bir duruma girmiş oluyoruz diyebiliriz. Bunun haricinde yarın, yani pazartesi günü ne olabilir? Pazartesi günü hissemiz buralardan 1009'dan falan açılıp daha sonra nereye gelebilir? 1034 seviyesine kadar gelebilir. Bir hacim olursa daha da yukarıya gidebilir diyebiliriz.
Bunun haricinde hissemiz nereye kadar gider? Onu görebilmek adına bu çizgimizin paralelini bir alırız. Paralelini aldığımız zaman şu şekilde koyacak olursak hissemiz normal şartlarda iki yere gidebilir. Birincisi neresi? Hemen gösterelim. Hissemizin birinci gidebileceği yer 1093 seviyesi, ikinci gidebileceği yer de 1166 seviyesi olacaktır. Ne zaman? Kısa vadede diyebiliriz. Zaten bir önceki zemine değdiği zaman ne yapmış hissemiz? 3, 6, 7 günde, yani bir hafta 10 gün içerisinde zaten yukarıya başını vurmuş. Tekrar aynı şeyi yinelemesini biz Froto'dan bekliyoruz diyebiliriz. Evet, yani Froto hakkında sözü uzatmaya gerek var mı? Şu an için yok. Kanal yapısı gayet güzel. İntizamlı bir şekilde yukarıya doğru gidiyor. Yönü de yukarı. Bugün hissemiz ne kadar düşerse düşsün, hisseyi elinde bulundurmayanlar için daha hacimli düşmesi daha büyük bir alım fırsatıdır diyebiliriz. Evet, halen abone olmayan varsa abone olmasını rica ediyorum. Onun dışında beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Telegram grubumuz var. Oraya da gelebilirsiniz diyelim. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.